Oo, kahveler yapılmış.
Aşağıda biraz lafladık Cansu'yla.
Oh ne güzel. Vallahi sizi böyle görmek çok hoşuma gitti. Eskiden olduğu gibi dost olarak.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, Cenk'in kahvesini özlemişim.
Cansu telefonun titreşimde galiba değil mi? Bir bak istersen.
Arka tarafta garajdayım. Gel konuşalım.
Cansucuğum kötü bir şey yok değil mi? Yüzün düştü bir anda.
Ha yok. Yani bu gece evde değilim ya, annem tabii geriliyor. Sürekli mesaj atıyor, yemeğini yedin mi, ilacını aldın mı falan diye.
Ah ah ah, anne olmak böyle bir şey işte. Anne yüreği böyle. Siz ne kadar büyüseniz de yine bizim çocuklarımızsınız.
İzninizle ben bir bahçeye çıkayım. Yani bu ilaçlardan mıdır bilmiyorum ama bazen kendimi çok sersem hissediyorum. Açık hava iyi geliyor.
Tamam, tamam tatlım. İstersen Cenk eşlik etsin sana değil mi oğlum?
Tabii olur.
Yok yok, hiç gerek yok. Hem biraz yalnız da kalırım, o da iyi geliyor. Hemen gelirim zaten.
Nasıl istersen.
Yani sıkıntıdan bir türlü kendine gelemedi ki kız.
Mert nerede?
Babaannenin odasına gidiyorlardı en son.
Ben o zaman muhabbetlerini bölmeyeyim. Odama çıkayım.
İlk gün bayağı soğanlı geçti galiba ha? Ama bak şef gerçekten çok tatlı bir adamdır yani seversin bence zaman geçtikçe.
Mine de çok tatlı ya. İkisi de o kadar şirin ki.
Gel.
Müsait miydin?
Ha müsaitim abi, müsaitim gel. Ceyda'cığım ben seni birazdan arayayım mı? Hı? Tamam yapıyorum.
Hakikaten Ceyda bizim orada işe başlamış değil mi ya?
Evet. Hatta bugün çok heyecanlıydı ilk günü diye.
İyi iyi, sevindim. Azra da yardımcı olur ona. Bakarsın iyi bir aşçı olur onun elinde.
Olur. Sen bile Azra'nın elinde bambaşka bir adam oldun çıktın.
Sahi öyle oldum değil mi ya?
Biraz öyle oldu tabii. Ama ben Azra'nın evden gidişine üzüldüm abi. Tamam başlarda bu miras konusundan biraz sevmemiştim, ısınmamıştım ama ne yalan söyleyeyim sonra tanıdıkça sevdim, ısındım. Hatta şu an evde yokluğunu bile hissediyorum. Ki ben hissediyorsam seni düşünemiyorum bile.
Gerçekten öyle ya. O kadar çok alışmışım ki onun burada olmasına.
Sen buraya gelerek ne halt ettiğini zannediyorsun ha?
Cansu kimseye bir şey söylemedin değil mi?
Hayır. Henüz söylemedim. Şimdi anlat bakalım. Melis'le ne işin var? Hayır bir de herkese avukatım demişsin.
Avukatım zaten.
Ne yaptın? Tamircilikten avukatlığa mı terfi ettin?
Cansu aynı zamanda avukatım. İnsanların birkaç mesleği olabiliyor.
Sen benim soruma cevap ver. Melis'le neden birliktesin? Bak eğer onun canını yakarsan.
Benim Melis'le bir işim yok. Benim için aileye sızmanın bir yoluydu. Feride Hanım'ın şirketi üzerinden girince de gerek kalmadı zaten.
Ha yani kızı kendine aşık edip çekip gideceksin öyle mi?
Ya iki günde ne aşkından bahsediyorsun? Arkadaşız o kadar. Zaten bu hamle benim işime falan da yaramadı. Kızın hayatından çıkıp gideceğim.
Sana inanmıyorum Kadir ya. Pes yani. Tamam hadi Melis'i geçtim. Azra'nın avukatı da sensin değil mi?
Evet. Cenk'in canını nereden yakabilirsem oradan gidiyorum. Bizim amacımız bu değil mi zaten?
Ya Kadir sen beni delirtecek misin? Ya sen delirtecek misin beni ya? Azra'nın Mert'in velayetini almasını istediğimizi mi zannediyorsun?
Ben velayeti aldıracağımı söylemedim.
Anne Cansu'yu gördün mü? Odasını hazırladık ama.
Kendini çok iyi hissetmiyordu. Bahçeye indi. Melis sen de bir bak istersen.
Tamam.
Sakın bir daha bana haber vermeden hareket etme. Bak bu işin içinde birlikteyiz. Ben yanarsam seni de yakarım, anladın mı?
Tamam, tamam. Bundan sonra böyle olacak.
Ve eğer o davanın seyrin iyiye gittiğini duyarsam ya da Melis'le birlikte olduğunu... Bak gider Cenk'e her şeyi anlatırım.
Öyle olacak, merak etme Cansu. Bak ben bu davayı kazanmak için değil, kaybetmek için aldım. O herifin ekmeğine yağ sürecek değilim, merak etme.
Umarım öyledir. Neyse şimdi git bir gören olacak.
Kadir? Ne işin var senin burada?
Ben de şimdi sana mesaj atıyordum. Ya görüntülü konuşmak yerine geleyim bir canlısını göreyim istedim. Kusura bakma tabii bu saatte çok doğru olmadı böyle haber vermeden gelmem ama ben tutamadım kendimi.
Olur mu öyle şey? Hiç önemli değil. Ya bu yaptığın çok romantik diyebilirim.
<laughs> Neyse, ben sadece telefonlarına gün içinde cevap veremediğim için kendimi affettirmenin bir yolunu arıyordum işte.
Şimdiden bunu başardım.
Ben aslında şey diye düşündüm. Belki seni de alırım, bir şeyler yaparız.
Çok isterdim. Ama dedim ya, arkadaşım Cansu bizde.
Hadi ya. Olsun, ben şansımı denemiş olayım.
Geldiğin için teşekkür ederim. Bu benim için çok şey ifade ediyor.
Hava çok soğuk. Hadi sen daha fazla üşüme, içeri gir. İyi geceler.
İyi geceler.